Bilgi Sarmalı AYT Matematik kitabından çok güzel, kafa karıştırıcı bir soru çözeceğiz. Lütfen beni çok dikkatli dinleyin. Artı bir net gelir. Bu soruyu çözen arkadaş fonksiyonlarda kesinlikle soru kaçırmaz. Hemen hızlıca soruyu okuyorum. F R'den R'ye tanımlı fonksiyon ve her x gerçel sayısı için bu eşitlik sağlandığına göre f1, f-2, f13 toplamı kaçtır diyor. Şimdi ben şu f1'e yoğunlaşmak istiyorum. Diyorum ki ben x'te her gördüğüm yere mesela 0 yazsam. Bakın şunlar gidecek. Burada f1 kalacak. 0 yazdığımda burası da gidecek. 0 olacak. Karşısı komple 0. O zaman x eşittir 0 için diyorum. Bakın f 0'ın karesi eksi 4 çarpı 0 artı 1 eşittir. Şurası 0 bakın. Sıfırları yazdım. Burası gidecek, komple gidiyor. Ben burayı 0'a eşitliyorum. Burayı şimdi sileyim şimdilik, sonradan kafamız karışmasın. Buradan burası zaten bakın 0 0. F1'i ben 0 olarak buldum. Şimdi f eksi 2 için ne yazmam lazım? Bakın şuraya kafa yoruyorum. X yerine diyorum 1 yazsam f eksi 2 elde ediyorum. X eşittir 1 için bakın f 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 artı 1 eşittir. 1 yazdığımda şurası komple 0. O zaman f 1 çarpı 1'in karesi 1 eksi 4'ten burası eksi 3 geldi. F1 dediğim değer zaten 0'dı. 0 ile eksi 3'ü çarparsam 0 geldi. Şurası da f eksi 2 oldu. F eksi 2'yi de buldum arkadaşlar. Şimdi şurada 13'ü elde etmek için ne yapmam lazım? Ben diyorum ki şu eksiden kurtulsam. Eksi 2 ile çarpsam, bakın onu yeşille yapıyorum. Eksi 2 ile çarptım, şuradan 8 geldi. Hop buradan da bir 1 geldi, 9 oldu. Eksi 2'nin karesinden de 4 gelecek, 13. O zaman x eşittir eksi 2 için içerinin zaten 13 olduğunu buldum. Şimdi şöyle yazıyorum. F eksi 2 eksi 5 çarpı eksi 2 artı 5 çarpı eksi 2'nin karesi buradan 4 geldi. Eksi 2 ile çarptım 8. Burası 12 oldu. F 13 eşittir. F eksi 2 zaten 0'dı arkadaşlar. Eksi 5 ile eksi 2 çarptım 10. 5 ile topladım. 15 çarpı 12'den 180'i buldum. Bana üçünün toplamını soruyordu. Zaten bu 0, bu 0. F13 180 ise bunların toplamı da E seçeneği 180'dir. Zor bir soruydu, kabul ediyorum. Ama bu tip soruyu yapan bir öğrenci fonksiyonlarda kolay kolay soru kaçırmaz. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.